Merhaba dostlar. Bugün Wilderness Cooking olarak her zamanki topraklarımızdan oldukça uzağa gidiyoruz. Yabancı bir diyarda vahşi tatların izini sürmeye. Meşhur Amerikan bifteğinin doğduğu yer olan Las Vegas'a geldik. Bu noktaya ulaşmak için tam 756 mil yol kat ettik. Aktarmalarla birlikte yolculuğumuz neredeyse 23 saat sürdü. Evet, uzun bir yolculuktu ama her dakikasına fazlasıyla değdi. Bu görkemli topraklara ilk kez ayak basıyorum. 5 yıl önce biri çıkıp da bana Wilderness Cooking bir gün Amerika'da, Las Vegas'ta biftek pişirirken çekim yapacak deseydi herhalde güler ve tabii bir sonraki durağımızda ay olur. Orada yahni kaynatırız derdim. Peki bu hikayeden çıkarılacak ders ne? Ne hayal ettiğinize dikkat edin, kim bilir belki bir dahaki sefere gerçekten Mars'ta çorba kaynatır ya da Ay'da ekmek pişiririz. Ama şimdilik Las Vegas'tan dünyanın parlak uydusuna bakmakla yetinelim ve yarın bizi bekleyen yeryüzü macerasını heyecanla bekleyelim. Günaydın, güzel insanlar. Ne dersiniz? Biraz yola çıkalım mı? Bugün Nevada'daki Mount Charleston'ın kıvrımlı yollarında ilerliyoruz. Burası göğe uzanan çam ağaçlarıyla, tertemiz havasıyla ve hem vahşi hem de dingin doğasıyla sanki kendi hikayelerini fısıldayan bir dağ ülkesi. İnanması güç ama burası bana Azerbaycan'daki memleketimin dağlarını hatırlatıyor. Belki biraz daha çöl havası var ama ruhu hiç yabancı değil. Burada yolun her virajı yeni bir manzara sunuyor. Bagajı ihtiyacımız olan her şeyle doldurduk. Biftek, tuz, odun ve tabii ki iyi bir iştah. Dağlarda yemek pişirmenin bir başka özelliği var. Duyularınızı keskinleştiriyor ve yemeğin tadını daha zengin kılıyor. Hatta havanın kendisi bile daha tatlı geliyor. Bu macerayı beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece soframıza dünya çapından daha fazla tat, daha çok manzara ve daha fazla hikaye getirebiliriz. Bu kadar uzun yolculuktan sonra iştahım doruğa çıktı. Artık daha fazla bekleyemem. O yüzden bıçaklarımızı alıp biftek hazırlığına başlamadan önce kendimizi basit ama ruhu doyuran bir öğle yemeğiyle ödüllendirelim.
Bana sorarsanız en güzel köy öğle yemeği kavrulmuş domates ve soğan eşliğinde kırılmış yumurtadır. Azerbaycan'da bu kahvaltı efsanesidir ve genellikle taze demlenen, aromasıyla mest eden bir bardak siyah çayla servis edilir. Ah, en güzel kısmı mı? Önceden ısıtılmış tavada bütün bir parça tereyağını eritmek. Yavaş yavaş altın rengi, kremamsı bir gölete dönüşmesini izlemek tam bir keyif. Ve o tereyağlı kabarcıklar ortaya çıkar çıkmaz doğranmış domatesler tavaya atılır. Bu birleşim tam bir sihir. Domatesler hemen suyunu bırakır, etrafa çıtırtılı, ekşi tatlı bir koku yayılır. Ağız sulandıran bir lezzet. Domatesler tereyağıyla buluşur buluşmaz içine birkaç yumurta kırıyoruz. Açıkçası bu kombinasyonu bulan kişiye madalya verilmesi lazım. Kavrulmuş domatesler o zengin, tatlı umami tadını ortaya çıkarıyor, üzerine kremamsı yumurtalarla birleşince. Mükemmellik. Şimdi size bunu nasıl doğru şekilde yiyeceğinizi göstereyim. Taze pişmiş lavastan bir parça alın, doğrudan tavaya batırın ve o soslu lezzeti, yumurtanın yumuşaklığını iyice toplayın. Bu en güzel anlamda bir şımartma. Her lokma öylesine yumuşak, öylesine kremamsı ki adeta kaşıkta bir huzur. Basit bir yemek, evet, ama nostalji dolu. Kalbinizin tam ortasına dokunan cinsten. Herhangi bir Azerbaycanlıya sorun, ne demek istediğimi anlar. Annenizin sizi kahvaltıya çağırdığı o çocukluk anısı, masada peynir, tereyağı, börekler ve tam ortasında o sevilen domatesli kırılmış yumurta tavası. Ormanda yavaş bir yürüyüş yapalım ve Nevada'nın Wilderness Cooking için bugün hangi vahşi hazineleri sakladığına bakalım. Hava tertemiz, çamlar rüzgarda fısıldıyor ve doğanın kayalarla ağaçların arasında hangi sürprizleri sakladığını asla bilemezsin.
Meraklı küçük canlılardan nefes kesici manzaralara kadar burası adeta bambaşka bir dünya gibi. Ham, dizginsiz ve bir sonraki yemeğimiz için ilham dolu. İyi bir biftek, özel bir muamele ve tadı ön plana çıkarmadan tamamlayacak bir sosu hak eder. Sos, lezzeti desteklemeli, onun yerini almamalı. Ama dürüst olalım, piyasadaki klasik biftek soslarının birçoğu artık biraz sıradan ve tahmin edilebilir hale geldi. İşte bu yüzden geleneklerden sıyrılıp biraz farklı bir şey yapmaya karar verdim. Zengin topraksı aromalara sahip, kremamsı ve kadifemsi bir mantar sosu. İçine de tam kararında sarımsak dokunuşu ekledim. Hem şımartan hem de rahatlatan bu sos, bifteğin derinliğini ortaya çıkarıyor ama gölgesinde bırakmıyor. Öncelikle tereyağında ince doğranmış bolca soğanı kısık ateşte yavaş yavaş altın rengini alıp kokusu çıkana kadar kavurarak başlıyorum. Sonra mantarları ekliyorum. Bugün kremini ve yabani mantar karışımı kullanıyorum. Bunlar tavayı hemen topraksı bir koku ile dolduruyor ve iştahınızı yeniden kabartıyor. Mantarlar yumuşayıp suyunu bırakırken biraz kekik serpeceğim. Sonra kremayı ekliyorum. Yavaş yavaş döküyorum ve hepsi ipeksi ve lüks bir sos haline gelene kadar kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Sadece Amerika'ya gitmekle kalmadım, aynı zamanda bıçaklarımı da yanımda getirdim. Nereye gidersem gideyim, evimden ne kadar uzak olursa olsun bıçaklarım hep yanımda olur. Çünkü benim için her şeyin başlangıcı onlar. Eğer siz de mutfak aletlerinize benim gibi değer veriyorsanız, online mağazamıza göz atmak isteyeceksiniz. Bu bıçakları özen ve dayanıklılık gözeterek tasarladım. Hem vahşi doğa hem de ev mutfağınız için mükemmel. QR kodu okutun ve kendiniz görün.
Şimdi bu biberiye ile çırpılmış tereyağı sadece süslü bir dokunuş değil. Şeflerin bunu hazırlamak için zaman ayırmasının bir sebebi var ve tadına baktığınızda nedenini anlayacaksınız. Ama asıl büyüyü yapan biberiye. Bu ot sadece koku vermekle kalmaz, aynı zamanda zengin, etli biftek tadıyla mükemmel uyum sağlayan derin, çam gibi ve hafif reçinamsı bir aroma sunar. Şu dana bifteklerine bir bakın. Bir an durun ve izleyin. O mermerleşmeye dikkat edin. Etin içinde yavaş yavaş örülen örümcek ağı gibi ince, beyaz yağ iplikçikleri. İşte görmek istediğiniz tam da bu. Dana bifteğinde en iyi mermerleşmeyi bulmak kesinlikle çok önemli. Biftek pişerken kas içindeki o yağ erimeye başlar ve eti içten içe yavaşça sular. Bu her lokmanın sulu ve zengin kalmasını sağlar. İşte o iyi bir biftekten harika bir bifteği ayıran, ağızda eriyen o eşsiz dokuyu verir. Şimdi o güzel biberiyeli tereyağı sürmeyi alalım ve bifteklerimizin üzerine bolca yayalım. Tereyağı sıcak yüzeye değer değmez hemen erimeye başlar ve mühürlenmiş kenarlara doğru akmaya başlar.
Tereyağının parıldadığını, çatlaklarda hafifçe biriktiğini ve parlak bir yüzey oluşturduğunu görebilirsiniz. Ve o koku, ah o koku bambaşka bir şey. Şu kahverengi kabuğa bakın. İşte bu Maillard reaksiyonunun etkisi bize derin, karamelize bir dış yüzey veriyor ve bıçağınızı bastırdığınızda hafifçe çıtırdıyor. Ve tabağa koymadan hemen önce son dokunuş, hafifçe limon suyu gezdiriyoruz. İlk lokma inanılmaz. Zengin, dengeli ve damağınızda kalıcı. Sizi sessizleştiren, gözlerinizi kapatıp sadece o mükemmel lezzet anında var olmanızı sağlayan türden bir tat.
Super.
Umarım ekrandan bile tadını alabilmişsinizdir. Abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, evimize, ateşin başına, Wilderness Cooking'e geri dönüyoruz.